Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kimyasal tepkimedeki denkleştirmeyi anlatacağım ve bunun mantığı ne? Neden böyle oluyor onu anlatacağım. Sonrasında ise örneklerimiz var. Onu anlatacağım ve çözeceğim. En sonunda da bir tane sorumuz var. Orada da bir soru yapacağız. Bu bir sayfalık bir hani size kısa ve öz bir bilgi olacak. Mümkün olduğu kadar da videoyu kısa tutacağım ve mantığını açıklayarak en kısa zamanda en güzel performansı yakalamamızı sağlayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Şurada bir özet dediğimiz kısım var. Arkadaşlar ilk önce bilmemiz gereken, bakın kimyasal tepkimeler ne ile gösteriliyor? Ok ile gösteriliyor. Yani bu şu demektir. Sol taraftaki maddeler sağ tarafa dönüşüyor demektir. Bu sağ tarafına ne diyorum? Ürünler diyorum. Sol tarafına ne diyorum? Girenler diyorum. İşte bu girenlerdeki aslında ismi nedir biliyor musunuz? Malzemeler. Buradaki neyse aslında ürünler denir. Yani malzemelerden ürün oluşmuş. Bir de şu var. Kimyasal tepkimenin oku aslında eşitliktir arkadaşlar. Neye göre eşitlik? Aslında fiziksel olarak eşitliktir. Kimyasal olarak değil. Ama kimyayı da aslında burada birazcık sayısallar, rakamlarla ifade ediyoruz. Bakalım. Mesela H iki artı O ikiden H iki O oluştuğunu varsayalım. H iki O normalde sıvıdır. Oksijen gazdır. Hidrojen gazdır. Bakın burayı biraz daha büyütüyorum. Şimdi hidrojen gazı ve oksijen gazından su oluşuyor ama şimdi burada bir eşitliği sağlayacağız ya. Bu eşitlik şöyle sağlanır arkadaşlar. Yapıyı bozmuyorum. Sakın ha sakın. Bakın bu bir bütün olarak düşünün. Şunu da bir bütün olarak düşünün. Bunu da bir bütün olarak düşünün. Bunların başına yazacağım. Buraya kutucukla yeşille yazdığım kısımlara biz rakam ekliyoruz. Tamam mı? Sıfır eklemiyoruz o yüzden. Bir de yazılmıyor. iki, üç, dört diye yazılıyor. Sonrasında buraya yazacağımız öyle rakamlar var ki bununla bu değeri çarpacağız. Dikkat edin. Çarptığımız değer şununla da çarpılır. Tamam mı? Sallıyorum buraya üç dersem üç kere ikiden altı hidrojen demem gerekir. Tamam. Ama öbür türlü başka türlü de şöyle yapılabiliyor. Şimdi buraya bir bölü iki de diyebiliyorlar. Bu ne demektir? bir bölü iki çarpı ikiden bir hidrojen demektir bu. Fakat kimyasal tepkimeleri çoğu kesirli olarak yazılmaz. Tam sayılarla, rakamlarla yazılır. Dikkat edin. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Ben bunun katsayısına A dersem, buna B dersem, buna da C dersem A, B ve C'nin sayısal değeri ne diye sorsun soru. O zaman ben şöyle yapıyorum. Diyorum ki bakın A çarpı ikiden iki A, bunlar da molce eşitliktir bu arada. iki A mol hidrojen var. Sonrasında B çarpı ikiden iki B mol oksijen var. Eşitinde C çarpı ikiden iki C mol hidrojen var. C çarpı birden bir C'de bir C mol oksijen var. Bakın şimdi şunu yapmam gerekiyor o zaman. Hidrojenin molü hidrojenin molüne, oksijenin molü oksijenin molüne eşit. Bakın aslında çıkıyor. iki A'nın eşiti iki C ise A dediğim değer C'ye eşit. Yani A'ya ne dersem C'ye de aynısını diyeceğim. Sonrasında iki B de eşittir C'ye. O zaman şunu diyebilirim. C eğer iki B ise ben B'ye bir dersem, atıyorum bir dersem C iki oluyor. C iki olursa A'da iki çıkıyor arkadaşlar. Bu eşitliği kullanabiliriz. O zaman şimdi ben bunların katsayısını kırmızı yazdım. A'ya ne dedim? iki. C'ye ne dedim? iki. B'ye ne dedim? bir. Bakın iki, bir, iki eşitliğini koruruz. Sonrasında şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi şuraları silelim birazcık. Bu eşitlikle yapabiliyorsunuz. Ya da bunu her zaman kullanmazsınız. Şöyle dersiniz. İşte iki tane hidrojen varsa sağda da iki tane olması lazım. Katsayı bir olursa sağ tarafta bir oksijen varsa katsayı da bir olursa bir kere birden bir oksijen. Buraya da bir bölü iki derseniz yine olur. Biz burada şöyle sorularda gelir. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde en küçük tam sayılar. Bakın en küçük tam sayılar derse şuradaki ikiyi silmem gerekir. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bakın bunu biz neyle çarparsak, neyle bölersek, atıyorum beş ile çarptık, bir bölü ikiye böldük. Hepsine etki edecek. Çünkü burada yine bir oran var, bir sabitlik var arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Yani ben buradaki beşi sadece iki ile çarpamam. Buradaki iki, bir, iki oranını koruyacak şekilde her şeyi yazabilirim. İster buraya gidin, işte üssünü alın, ister karesini alın ama her türlü bize bir eşitlik vermesi gerekiyor. Bu eşitliği korumak zorundasınız. Tamam. Bir de şunu söyleyeyim. Normalde kimyasal tepkimenin hesaplamalarıyla alakalıdır bu. Bunun Türkçe meali şu arkadaşlar. Alalım kırmızıyı. Bakın iki mol H iki gazı tepkimeye girerse eşidinde ya da denginde derim ben. bir mol oksijen gazı tepkimeye girerse girer. Eşidinde iki mol H iki O sıvısı oluşur diye de kimyasal hesaplamalarda göreceksiniz. Bakın katsayılara iki, bir, iki. İşte bu kimyasal hesaplamalarda eşitliği koruduğunuz sürece molde işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size bir tavsiye. Aynı zamanda bakın biz şimdi şunu da söyleyelim. X diye bir atomumuz olsa ve bunun sağ üstüne, sol üstüne, sol altına, sağ altına, ortasına ne yazılıyor? Buraya kütle yazılıyor. Şuraya kütle. Şuraya eşit olarak nötron ve proton sayısına eşit. Proton da elektron ve iyon yüküne eşit arkadaşlar. İyon yükü. O zaman bakın burada yazdığım her şey kimyasal eşitlikte fiziksel özellik olduğu için korunur. Yani sen hidrojenden kaç mol alırsan buradaki kütlesini o mol alırsın. Nötronunu aynı şekilde, protonu, elektronu ya da iyon yükünü aynı şekilde. Çünkü kimyasal tepkimelerde kütle, nötron, proton, elektron ve iyon yükü korunur. Bakın yazılmamışsa ne vardı?
İyon yükü sıfır. Oksijen de yazılmamış sıfır. H iki O da yazılmamış sıfır. O zaman sıfır ile sıfırı topla sıfır. sıfır sıfıra eşitlemem gerekiyor. Özeti bu şekilde. Şimdi sorulara geçelim. Ama ben şu kalemi birazcık küçülteceğim. Siz hemen burada bir saniye bekleteceğim. Geldim şimdi. Alüminyum ve oksijen gazı var. Bunlar tepkimeye girmiş. Alüminyum oksit dediğimiz bileşiği oluşturmuş. İsterseniz yine matematiksel olarak gidelim. Pardon. Şimdi bunun katsayısı A, bunun katsayısı B, bunun katsayısı C olursa. Bakın A mol ne var? Alüminyum var. B çarpı ikiden iki B mol ne var? Oksijen var. Eşitinde C çarpı ikiden iki C mol ne var? Alüminyum var. C çarpı üçten üç C mol oksijen var. Sonrasında eşit olarak bakıyorum. Bakın A mol iki C mol ama dikkat et alüminyum için. O zaman A eşittir iki C. iki B eşittir üç C olarak çıkıyor. E peki o zaman ben şimdi buradan A'dan değil de nereden gidelim? C'den gidelim. Ama C'de dikkat edin. Burada katı olması gerekiyor. C'ye eğer iki verirsem B'ye üç veririm. C'ye iki verirsem A'da ne çıkar? dört çıkar. O zaman A dediğim dört, B dediğim üç, C dediğim iki. Peki A dört ise bakın şurada dört olması gerekiyor. B üç ise şurası üç olması gerekiyor. C de iki ile iki olması gerekiyor. Bakın iki kere ikiden dört alüminyum var. bir çarpı dörtten dört alüminyum var. üç çarpı ikiden iki, altı oksijen var. iki çarpı üçten altı tane oksijen var. Bakın denk olarak çıktı. Peki şimdi böyle X, Y, Z gibi şeyler verirse ne yapacağım? Arkadaşlar burada da eşitmiş gibi kabul etmem gerekir. Tamam mı? Bunu dikkat edin. Sonrasında bakın ne var? iki mol demir var. üç mol oksijen var. Bir de ne var? Alüminyum var. Kaç mol? bir mol. Eşit olması gerekiyor. Bakın bir mol demir, sonrasında X mol. Peki bir mol demir varsa bakın dikkat edin. X'in içeriğinde ne eksik? Bakın demir buradaysa demiri kapatırsan oksijen ve alüminyum eksik. Oksijen ve alüminyumda siz göreceksiniz şöyle bir şey oluşacak şıklarda. Peki buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra eşitliği yazacağız. İsterseniz işte A, B, C, D diye katsayı kodlayın. İsterseniz ezbere gidin. Bakın alüminyumdan kaç tane var? iki tane. O zaman katsayı iki. Peki demirden ne kadar var? iki. Demir iki. Son olarak oksijenden ne kadar var? üç. Oksijenden ne kadar var? üç. Gördünüz mü? X dediğim maddenin yapısında ne varmış? Alüminyum oksit dediğimiz yapı olması gerekiyormuş. Ya da dediğim gibi A, B, C diye verirsiniz. Oradan A, B, C'ye bağlı olarak tepkimeyi eşitlersiniz. Fakat şu maddeyi her türlü yazmanız gerekir arkadaşlar.
C üç H sekize oksijen gazıyla tepkimeye koymuşuz. Karbondioksit ve su çıkmış. Bakın eğer bir organik madde varsa, organik madde neydi bizim için? Organik madde diyelim. Organik madde bizim için karbon ve hidrojen içerir. Her zaman oksijenle yandığında da bunlar C O iki artı H iki O'yu oluşturur. Bu bizim için önemli bir bilgi. Onu da hatta fosforla biraz işaretleyeyim. Eğer bir organik madde varsa, oksijenle tepkimeye giriyorsa karbondioksit ve su çıkar. Bunu ezberleyin lütfen. Sonrasında bakın karbondan kaç tane var? üç tane. O zaman karbondan üç tane diyorum. Organik tepkimelerde ilk önce karbon, sonra hidrojen, en sona oksijen gazı kalır. Peki hidrojenden sekiz tane, katsayı iki ise dört olursa dört kere ikiden sekiz, hidrojenler de tamamlandı. En son oksijenleri sayıyorum. üç kere ikiden altı, dört de burada on, katsayı beş olursa tamam. Bakalım bir çarpı üçten üç karbon, bir çarpı sekizden sekiz hidrojen, beş çarpı on ikiden on oksijen eşit mi? üç karbona, altı oksijene, sonrasında sekiz hidrojene, dört de oksijene arkadaşlar. Oksijen. Bakın hidrojenler aynı, karbonlar ayrı, altı, dört daha on, ona eşit çıktı, gördünüz mü? Karbondioksiti karbon ve oksijene ayrıştırmışız. Burada mesela bir eşitlik var mı bakalım. Katsayı bir olsa bir çarpı karbondan bir karbon var. bir çarpı ikiden iki oksijen var. Eşitinde bir çarpı karbon var. bir çarpı ikiden iki oksijen var. Bakın her zaman size denkleştirilmemiş hali verecek diye bir şey yok. Burada da denkleştirilmiş. Yani şu bir, bir ve bir olasılığını, yani olasılık diyorum ama oranını korumanız gerekir arkadaşlar. Baktığım zaman ister yine bunu A B C yazın, isterseniz hızlı yapın. Bazı sorularda A B C yazmak, bazı sorularda ise rastgele olarak sayısal değerler verip işlemleri tamamen oranı yakalamak bizim için kolaylıktır. Bakın bir çarpı ikiden iki hidrojen var. bir çarpı ikiden iki iyot var. bir olsa katsayı bir hidrojen bir iyot olur değil mi? Katsayıyı ben ikiye çevirsem mesela iki tane hidrojen iki tane iyot olur. O zaman katsayı neymiş? H iki artı I ikiden iki tane H I oluşuyormuş derim. Kimyasal tepkimenin denkliği de bu. Şimdi civa var ve oksijen gazına ayrılmış civa oksitten. Bakalım. Şimdi arkadaşlar oksijenin katsayısı kaç? iki. Ben civaya iki dersem, yani civa iki tane civa oksit bileşiği olsa. Bakın iki tane civa oldu. iki tane oksijen oldu. Eşit mi? Burada bir mol olsa, yani bir civa bir çarpı ikiden iki oksijen. Oksijenler aynıysa civanın katsayısını iki ile çarpsam bir şey değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. O zaman iki. Yani neye dönüştü? iki tane civa iki oksit iki cıva ve bir mol oksijen gazına dönüşmüş demem gerekiyor. Mesela burada bakalım. Çinkoya baktım katsayı bir. Çinkoya baktım katsayı bir. bir çinko bir çinko. bir çarpı ikiden iki iyot var. bir çarpı ikiden iki iyot. O zaman kimyasal tepkime denktir derim. Mesela bakalım. Baryum oksit var. Baryum oksite ve oksijen gazına ayrılmış. Peki burada ne yapacağız? Bu arada burada bir ne var? Burada işte eksi iki var. Burada oksijen eksi bir yüklü. O zaman ne diyeceğiz? Buna baryum oksit demeyiz de baryum peroksit dememiz gerekiyor. Baryum oksite ayrılmış. Peki şöyle yapalım. Baryumun katsayısı kaç? bir. Baryumun katsayısı bir. O zaman baryumdan bir tane var. iki tane de bir çarpı ikiden iki oksijen var. bir dersek bir baryum olur. Bakın bir çarpı birden bir oksijen olur. bir çarpı ikiden iki de oksijen olur. Burada ne var? Toplam üç mol oksijen var. Burada iki var. İsterseniz göremediyseniz şöyle de yapabilirsiniz. A, B ve C diyebiliriz. O zaman ben burayı hemen şöyle siliyorum. Altındakini ben gördüm ama size hani onu anlatacağım. En sonunda da zaten onu göstereceğim. Şimdi baktığım zaman A, B, C dersem A çarpı B, A çarpı baryumda A mol ne var? Baryum var. A çarpı ikiden iki A mol oksijen var. Eşit olması gerekiyor. B çarpı B mol baryum, B çarpı birden B mol oksijen, iki C molde ne var? Yine oksijen var. O zaman oksijenleri toplarsan iki A eşittir B artı iki C. B artı iki C. Peki A dediğimde neye eşit o zaman bu durumda? A da eşittir B'ye. Ben bunu götürüp yerine yazarsam A B olursa şurası iki B olur. iki B B artı iki C'den B dediğim iki tane C'ye. Peki B dediğim iki tane C, C'ye ise C'ye bir dersem bakın C bir olursa B ne olması gerekiyor? iki. B iki olursa A'da ne olması gerekiyor? iki. Buraya ben iki dersem B'ye B'ye ne demem gerekiyor? iki demem gerekiyor. Buna da bir demem gerekiyor. Bakın bir çarpı ikiden iki, bir çarpı ikiden iki, iki çarpı ikiden dört, iki çarpı birden iki, bir çarpı ikiden iki toplarsanız dört olarak geliyor. Ya da ben şu, direkt şunu hani bir bölü iki dersem bakın ikiler götürdüğünü sayarsanız bir ama bu iki ile çarpmış hali gibi düşünebilirsiniz. Yine bir organik bileşik var. Yandığı zaman ne oluşturmuş? Karbondioksit ve suyu oluşturmuş. Ne yapıyorduk? Katsayıya bakıyoruz karbonun üç. Katsayısı üç olur. Hidrojene bakıyoruz sekiz, dört olursa iki çarpı dörtten sekiz olur. En son oksijenleri sayıyoruz. üç çarpı ikiden altı oksijen. dört de burada toplam on oksijen. Bunun katsayısı da beş olması gerekiyor diyorum.
Buna bakalım. Şimdi baktığım zaman sodyumdan iki tane gördüm. O zaman sodyumdan iki tane. Klordan kaç tane var? Bakın iki, iki çarpı iki, yani iki çarpı birden iki de var. Peki baryuma baktığım zaman baryumdan bir var. Baryumdan bir var. Sülfatın tamamından bir, sülfatın tamamından bir. O zaman bu tepkimeyi sadece şuraya iki yazarak sağlayabiliyoruz. Bakın bir çarpı birden bir baryum, bir çarpı birden bir baryum, bir çarpı ikiden iki klor, bir pardon iki çarpı birden iki klor, bir çarpı ikiden iki sodyum, iki çarpı birden iki sodyum, bir çarpı kükürt. Bakın bir çarpı kükürt, bir çarpı oksijenden dört tane, bir çarpı oksijenden dört tane diyebiliriz. Ya da A, B, C, D diyebiliriz ama burada yani gerek yok, görünüyor çünkü. Kalsiyum karbonat var. Sonrasında H B R ile tepkimeye girmiş. Kalsiyum bromür ve karbondioksite dönüşmüş. Bir de su çıkarmış arkadaşlar. Ne yapalım? İlk önce şöyle bir gözümüze kestirdik. Bakın bromdan iki tane var. Bromdan bir tane var. iki olarak yazdık. Sonrasında kalsiyum bir, bir, karbon bir, bir, brom iki taneydi. iki yaptık. Hidrojenden iki tane. Şunun katsayısını bir yazarsak bir çarpı ikiden iki hidrojen var. iki çarpı birden iki. Oksijenden üç tane, bakın iki. Bir de burada var. bir çarpı iki yazılmayan bir çarpı ikiden üç. Bu da neymiş? Bromdan iki tane, H B R'den iki olmuşsa tepkime denkleşiyormuş diyorum. Gelelim bir sonrakine. Şimdi X N A var. S F altı var. N A iki S var. Y N A F var. Peki ne yapacağım? Bakın arkadaşlar flordan kaç tane var? altı. Y dediğim altı olursa altı çarpı flor çıkar değil mi? Y o zaman altı. Peki Y altı ise Y altı ise dikkat et. Sodyum da altı olması gerekmiyor mu? altı tane sodyum. iki de burada olsa toplam sekiz tane sodyum olması lazım. E o zaman sodyum burada ne olması gerekiyor? bir olursa bir çarpı ikiden iki sodyum, altı çarpı da birden altı, toplam sekiz. X de buradan sekiz. O zaman yazarsak sekiz tane sodyum artı S F altı N A iki S artı altı tane N A F bileşiği olur. Peki bakalım sekiz tane olacak. iki. altı da burada sekiz. bir tane bundan, bir tane, altı tane, altı tane var diyoruz. Bakalım şimdi burada ne var? Yine organik bir bileşik var. Yine oksijen gazıyla yanmış. X, Y ve Z'yi soruyor. Arkadaşlar bakın karbondan kaç tane var? iki tane var. O zaman Y dediğimin katsayısı iki olması gerekiyor. Hidrojene bakalım. üç. Bir de burada dört. O zaman Z iki olursa iki çarpı ikiden dört olur. En son oksijenlere bakmamız gerekiyor. Peki.
Diyorum ki iki çarpı ikiden dört oksijen burada. iki de burada var. Toplam altı oksijen. Bakın bir, iki. iki tane oksijen burada. X çarpı ikiden iki x de buradan gelir. Toplam altı ise X buradan iki gelse iki, iki daha dört, iki daha altı. X de buradan iki çıkıyor. Yani X, Y ve Z hepsi altı olması gerekiyor toplamda sorarsa. Azot gazı var. H iki ile tepkimeye girmiş. N H üç dediğimiz maddeyi oluşturmuş. Burada ne yapacağız? Yine burada A, B, C verebilirsin. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Ters yazma. Bakın hidrojenden üç var. Hidrojenden iki var. Ben buraya üç, buraya iki dersem deniyorum ya. iki çarpı üçten altı, üç çarpı ikiden altı. iki tane azot. Azottan iki tane var. Katsayı da bir. Yani bir N iki artı üç H iki iki N H üç olması gerekiyor. Tabi bu eşitliği şöyle de sağlarsınız genişlettirme yaparak. Sallıyorum. iki ile çarptınız. iki oldu. altı oldu. dört oldu. Bakın yine eşitlik korundu. Eşitlik korunursa hiçbir sıkıntı yok bizim için. Alüminyum var. Sülfürik asitle tepkimeye girmiş. Alüminyum sülfat oluşturmuş ve H iki gazı çıkarmış. Şöyle yapalım. Alüminyumdan kaç tane var? Bakın sağ tarafta iki. Sol tarafta bir ise iki tane olsa iki tane alüminyum var. Sonrasında sülfattan kaç tane var? üç tane. Bakın H ikiye üç yazarsam ne oldu? üç tane şu bileşikten oldu değil mi? üç kere ikiden de altı hidrojen oldu. iki tane varsa üç yazarsınız. Arkadaşlar benden size tavsiye. Eğer sol tarafta bir şey gördünüz ve tepkimenin sağ tarafında gördüyseniz ilk önce ondan başlarsınız. Sonrasında başladığınız birleştiği kısım var ya, birleştiği kısmı denkleştirirsiniz. En sonunda şu H iki bakın tek halde bulunduğu için onu her türlü en kolay şekilde tepkimeyi denkleştirirsiniz. O yüzden öyle yapalım. X O iki ile tepkimeye girmiş. üç tane C O iki ve dört tane de H iki oluşturmuş. Buradaki taneye çok takılmayın. Yani normalde mol demem gerekir ama kolaylık olsun diye. üç çarpı birden üç karbon var. üç çarpı ikiden altı oksijen var. dört çarpı ikiden sekiz hidrojen var. dört çarpı birden dört tane oksijen var. Toplam on tane oksijen var. üç tane karbon. O zaman X'in yapısında ne olması lazım? üç tane karbon. sekiz tane de hidrojen olması gerekir. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu soru için değil ama genel olarak. Eğer yapıda oksijen varsa bakın on taneydi ya dokuz. dokuz bölü iki olur. iki tane varsa ne olması lazım? onda iki çıkar sekiz. O zaman bu da dört olur. Bu X'in yapısında eğer oksijen varsa sıkıntı yok. Yoksa sıkıntı var, hangisine yerleştireceğimi bilemem. Ha, istediğiniz gibi şıklarda bu sefer hangisi olabilir diye gelir ama o da size lazım olur. Alüminyum oksit var, sülfürik asitle tepkimeye girmiş. Alüminyum sülfat oluşturmuş ve su çıkmış. Hemen şöyle yapalım. Bakın alüminyumdan iki tane, alüminyumdan iki tane. Alüminyumla oynamıyorum. Peki sülfat iyonuna bakın. üç tane. Burada sülfat iyonu bir tane. O zaman üç ile çarparsam. Bakın üç tane kükürt. üç kere dörtten on iki oksijen. üç tane kükürt, üç kere dörtten on iki. O zaman bunun katsayısı da bir. En son ne yapıyorum? Hidrojene bakıyorum. üç kere ikiden altı hidrojen var. Arkadaşlar üç yazarsam üç kere ikiden altı hidrojen var. üç tane oksijen, oksijen var. Bakın bir olsa bir kere üçten üç oksijen var. Geçelim. C iki H beş O H var. Oksijen gazıyla tepkimeye girmiş. C O iki ve H iki O'yu çıkarmış burada da. Hemen ne yapıyorum? Karbona geliyorum. Karbondan kaç? iki tane. O zaman iki diyorum. Hidrojenleri sayıyorum. altı, üç tane diyorum. Son olarak iki kere ikiden dört, üç de burada yedi. Bir tanesi buradaysa altıdır. üç tane de buraya kalır. İsterseniz yine A, B, C ve D katsayılarını kullanabilirsiniz. Yine en küçük tam sayılarla denkleştirirseniz yine bu değerler çıkması gerekiyor. A bir, B üç, C iki, D üç olarak çıkması gerekiyor. C üç H dört oksijen gazıyla oluşan karışıma sokuluyor, tepkimeye sokuluyormuş ve tepkimeyi gösterelim diyor. Bakın C üç H dört var. Oksijen gazıyla tepkimeye konuluyor. Tepkimede ürünler kısmında bir şey yok. Neden yok? Çünkü bakın karbon ve hidrojen içeriyorsa nedir bu? Organik madde. Organik madde oksijenle tepkimeye girerse ne oluşturuyordu? C O iki artı H iki O. Sonrasında karbondan üç tane varsa kar-, karbondioksitinki üç, hidrojenden dört tane varsa suyunki iki. Son olarak üç kere ikiden altı oksijen, iki de burada. iki oksijen, toplam sekiz oksijen. Buna da dört dersem dört kere ikiden de oksijenin katsayısı çıkıyor. Son sorudayız. Bakalım magnezyum ve kalsiyumdan oluşan karışım oksijen gazı ile tepkimeye sokularak magnezyum oksit ve kalsiyum oksit katısına dönüşüyor. Magnezyum oksit bileşiğinin içerdiği oksijen miktarının kalsiyum oksit bileşiğinin içerdiği oksijen miktarına oranı nedir? Yani şunu söylüyor. Şuraya dönüştürelim. Ha, burada magnezyum oksit bileşiği oluşuyor. Aşağıda ise kalsiyum oksit bileşiği oluşuyor. Buradaki oksijenlerin oranı nedir diyor. Yani buradaki ve buradaki oksijen oranını istiyor. İlk önce kimyasal tepkimeyi yazalım. Magnezyum oksijen gazı ile tepkimeye giriyor. Magnezyum oksit oluşuyor. Sonrasında kalsiyum oksijenle tepkimeye giriyor. Kalsiyum oksiti oluşturuyor. Peki baktığım zaman şimdi hocam bunların ikisi karışım. Arkadaşlar magnezyum ve kalsiyum birbirleriyle tepkime vermezler. O yüzden oksijenle tepkime veriyorlar. Oksijen için her ikisi de ayrı yazılır. Sonrasında ne diyor? Oksit katısına dönüşüyor. Magnezyum oksit ve kalsiyum oksiti yazdık. Bakın bu da magnezyum oksit demek. Bu da kalsiyum oksit demek bu arada. İçerdiği miktarlara bakalım diyor. Şöyle yapalım. İlk önce bir denkleştirelim. Bakın magnezyum bir, magnezyum bir. Oksijen ister bir bölü iki koy. İsterseniz çarpın iki ile iki, bir, iki olsun. Sonrasında Bakıyorum. Bakın bir, bir dersen bir tane ne var? Oksijen var. Buna bir bölü iki dersin ya da iki ile çarparsın. Değişen bir şey yok. O zaman ben şu burayı iki ile çarptım varsayın. Hepsini iki ile çarpıyorum. Burada bir, şurası iki, şurası bir, şurası iki oldu. Sonrasında kalsiyum oksite bakarsak. Bakın kalsiyum oksitte ne var? Kalsiyum artı oksijen var. Sabit oranlar var. Hatta bir önceki ders onu da izleyebilirsin. Kalsiyumda ne var? Kalsiyum kırk, oksijen on altı. Magnezyum oksit bileşiği içinde magnezyum artı oksijen değil mi? Magnezyumun kaç? yirmi dört. Oksijeninki on altı. Şunları da toplarsam bunun elli altı. Bununki de kırk gelmesi gerekiyor. Bakalım soru ne demişti? Magnezyum oksit bileşiğinin içerdiği oksijen miktarının magnezyum oksitteki oksijen miktarı kaç? on altı. Sonrasında kalsiyum oksit bileşiğinin içerdiği oksijen oranı. Kalsiyum oksit bileşiğinin içerdiği oksijen de on altı. Bunun buna oranı ne çıkıyor? bir olarak çıkıyor. Arkadaşlar tepkimeler, denkleştirmeler aslında bu kadar. Bundan sonrası yine sizin pratiğinize kalmış. Tepkimeleri öğrendiğiniz zaman moldeki tepkime hesaplamaları var. Bir sonraki derslerde onların videoları da gelecek. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bizi YouTube, İnstagram ve TikTok'tan takip ederek destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.